Bütün işlerin inceliğini bilen, ince ve sezilmez yollarla kullarına nimetler ikram eden. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun sevgili dinleyici. Şu karmaşık dünyayı incelikleriyle yaşanabilir hale getiren, kullarının kalbini letafetiyle sükûnete eriştiren Rabbimizin mükemmelliğini anlatan muhteşem bir esmasıyla tanışacağız bugün. Rabbimiz muhabbetimizi artırsın, bizi sevdiklerinin arasına alsın. Kelime anlamı, nazik ve merhametli davranmak, iyi muamele etmek olan lütuf kelimesinden türeyen latif esması, nazik ve merhametli davranan, yumuşaklıkla muamele eden, hissettirmeden iyiliği ulaştıran anlamına gelir. Allah'ın latif oluşu, tecellisini hissettirmeden rıfkla gerçekleştirmesiyle, kullarına iyilik ve merhamet etmesiyle, yaratılmışların ihtiyacını en ince noktasına kadar bilip sezilmez yollarla karşılamasıyla kendini gösterir. Rabbimiz, bizim aklımızın alamayacağı şeyleri kavrayamayacağımız kadar zarif bir incelikle bilir, anlar ve gereğini yapar. Allah'ın kullarına örnek olacak bir letafeti vardır. Bunu anlayamayabiliriz ancak kalbimizle hissedebiliriz. Ama nasıl? Gel bunun üzerine biraz düşünelim. Bazen bir olay yaşarız. Olayın tam ortasındayken yahut üzerimizden esip geçmiş, bizde izler bırakıp gitmişken, kalbimizle baş başa kaldığımız bir anda içimizden geldiği gibi konuşuruz, kendimizle dertleşiriz. Çoğu olayda olayın bütün yönlerini herkese anlatamayız. Bazen en yakınımız bile bize uzak kalabilir. Kendimize sakladığımız duygularımız vardır. Kimse bilsin istemeyiz. Kimseye ayan edemeyiz. Bir iç muhasebe anında kendimize söylediğimiz sözler arasında bir yakarış sıkışır bazen. Bazen bir sitem, bazen bir kırgınlık. Kimse duymadı sanırız. Kimsenin bilmediğinden çok eminizdir. Sonra bir gün çıkar gelir o yakarışın neticesi önümüze. Birinin bizi duyduğunu, kalbimizle meyillerimiz arasına girdiğini, bizi işittiğini ve yalnız olmadığımızı bize hissettirdiğini anlarız. İşte tam da bu anda aslında Rabbimizin ne kadar latif olduğunu da anlarız. O yakarışı duyan Rabbimiz öyle bir incelikle cevap vermiştir ki fark etmemişizdir bile.
Hayrete düşeriz. Bu buraya nasıl denk geldi deriz. Allah'ın latif oluşu böyledir işte. Bu, milyarlarca tecellisinden yalnız biridir. Bunun gibi ne çok şey yaşarız gün içinde. Defalarca hatırlatır Rabbimiz bize aslında latif olduğunu. Bazen biriyle hiç olmadık bir yerde karşılaşır, aklınızda olmayan bir işi hallediveririz. Bazen hiç beklemediğimiz bir telefon alır, sıkıntımızı çözecek kimsenin sesini duyarız. Bazı olaylar başımıza geldiğinde, tesadüfün bu kadarı diye hayret ederiz. Ayarlasak böyle denk gelmezdi deriz. Ayarlanmıştır halbuki hepsi. Bütün işlerin inceliğini bilen Rabbimiz ayarlamıştır biz yaşayıp giderken. Biz yalnızca yaşarız. Yaşarken de kendimizden biliriz işleri. Rabbin inceliği böyledir işte. Kendini unutturacak kadar incedir tecellisi. Öyle ki yalnızca görmek isteyenler görebilir. Feraset sahibi müminler, kalbi Rabbine açık ve gaflet perdesini aralamaya uğraşan kullar görebilir. Yoksa hayat zaten akıp gidiyor, görmek ne mümkün. Hayatta tesadüf diye bir şey olmadığını Rabbin Latif ismi anlatır bize aslında. Her şey bir nizam üzere gider. Bir yerde bir kız çocuğu dünyaya geldiğinde, dünyanın başka bir yerinde onun yıllar sonra günü geldiğinde tanışıp evleneceği erkek çocuğunu yaratan Allah, hangi uzak iki işi birbirine bağlamaktan aciz olabilir? Bizim için imkansız gibi görünen her şeyi, geçmiş ve geleceği, olmuşu ve olacağı ve hatta olabileceği aynı anda görebilen Allah için ne imkansız olabilir? Ne denk gelemez diyebiliriz. Her şeyin mümkün olduğu bir dünyada Rabbimiz bizim için en hayırlı olanı denk getirir, kalbimizi meylettirir, biz de o iş için uğraşırız, yollar aldıkça yürürüz, sonra kendimiz yaptık zannederiz. Rabbimiz işin inceliğini kendisine saklar. Biz öylesine oldu sanırken her şeyin onun izniyle gerçekleştiğini anlamayız bile. Lokman aleyhisselamın evladına verdiği öğütleri aktarırken Rabbimiz bize şöyle der. Yavrum, şüphesiz yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığında olsa ve bir kayanın içinde yahut göklerde ya da yerin içinde bile olsa Allah onu çıkarır getirir. Çünkü Allah en gizli şeyleri bilendir, her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Ne kadar incedir Rabbin işleri, ne kadar zarif. Rabbimiz kalbimizi açsın, letafetini kalp gözüyle görebilenlerden eylesin bizi.
O halde bize düşen ne bu esmadan? Bu ismin bendeki tecellisi ne olmalı? Benim her şeyden önce başıma ne gelirse gelsin Allah'ın letafetiyle geldiğini bilmem gerek. Allah dilerse var ettiğini bir anda yok edebilecekken, ben bir hata ettiğimde beni alaşağı edebilecekken bile nazikçe uyarır. Allah'ın merhameti kullarının üzerinde en çok böyle gösterir kendini. Hiçbir kulunu hemen helak etmez. Hak etse bile merhametiyle bekler. Nazikçe ikaz eder. Allah latiftir. Benim bütün hayatım boyunca bunu aklımda tutmam gerek. Kalbime işlemem gerek. Latif olana letafetle cevap vermem gerek. Nasıl ki Rabbim her işimde bana bir incelik sunuyorsa, benim de Rabbime karşı hassas olmam gerek. Yaşadığım her olayda Rabbin latif bir dokunuşunun olduğunu hatırlatırım kendime. Ben anlamadan Rabbim benim önüme bir hayır çıkartır, bir şeyleri bir şeylere bağlayarak sunar, ben nasıl oldu diye düşünürken o iş rast gidiverir. İşte bu Rabbimin latif oluşundandır diyebilmem gerek. Sadece gözümle değil, kalbimle bakmayı denemem gerek. Değil mi ki Rabbim benim içime cevher koymuş, görebileceğimi biliyor ve benden bekliyor. O halde ben de bana verilen nimeti kullanırım. Kalbiyle görenlerden olabilmeyi dilerim Rabbimden. Onun kullarına davrandığı gibi müşfik olmayı dilerim. İnsanlarla ilişkimde zarif ve ince olabilmeliyim. Birini Rabbin yoluna davet ederken şiddet göstermeden, celallenmeden, tartışmaya girmeden nezaket ve yumuşaklıkla hareket edebilmeliyim. Davetin sahibi latifse ben de latif olabilmeliyim. Değil mi ki ben Rabbimin dinini temsil ediyorum? En güzeliyle hakkını verebilmeliyim. İnsanı gösteren sözlerinden çok halidir. Halimi en güzel hale çevirmeyi Rabbimden dilerim. Bütün inceliklerin sahibi, kudretini hayra kullanan Ya Latif! Beni hiç kimsenin tesellisine ihtiyaç duymayan, yalnız seninle teselli olan kalbi selim kullarından eyle. Hayatımızdaki lütufları görebilen, letafetine boyun eğebilen kullarından olmayı diliyoruz senden. Hayretimizi ve minnetimizi artır.